Arkadaşlar video geçmeden önce Ofa Gamer'ın düzenlemiş olduğu oyuncu koltuğu çekilişten size bahsedeceğim. Yapmanız gereken tek şey Ofa Gamer Instagram hesabını takip etmek ve son postuna gidip üç arkadaşınızı etiketlemek, gönderiyi beğenmek ve ise arkadaşlar beni de takip edersiniz değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım videoya geçelim. Bakın bu da benim. Oha çok yakışıklıyım. Hadi bakalım videoya geçelim. Bay bay. Bay bay.
Arkadaşlar bu bölümde Herobrine beni Sonic yaptı ya. Şuna baksana, uçabiliyorum, her şey yapabiliyorum. Arkadaşlar eğer Herobrine'dan intikam almamı istiyorsanız bu videoya like atıp kanala abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bugünün sorusunu söylüyorum. beş çarpı dördün cevabını bilen on kişinin yorumuna kalp ve birincinin yorumunu sabitleyeceğim. Hadi bakalım videoya geçelim.
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days, so we out living life.
Lan. Lan bana ne olmuş? <laughs> Sesime ne olmuş lan benim? Lan! Modern Bey dönüş! Tövbe bismillah. Allah Allah. Bana ne oldu ya? Sonic'e dönüştüm. Ana, uçabiliyorum lan. Oha. Aa! Ay, uçabiliyorum. Aa, kafam. Bu ne ya? Of ya arkadaşlar, ben ne olduğunu anladım. Kesinlikle gene büyücü beni bir günlüğüne Sonic yaptı. Bu videonun konusu bu anlaşılan. Arkadaşlar sizler de video geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, sonra yanındaki zile tıklayarak bildirimleri açmayı, sonra videoya like atmayı, sonra ise sizler de artık bir modern beğensiniz de fakat beni bu ses ciddiye alabiliyor musunuz bilmiyorum ama arkadaşlar şurada görmüş olduğunuz yakışıklı benim arkadaşlar. Bu da Instagram hesabım. Beni oradan takip ederseniz sizinle konuşabilirim. Haberiniz olsun. İlk takip eden on kişiyi oradan takip ediyorum. Haberiniz olsun. Dikiliç D T H E K I L I C sıfır. Aynen bu. Her neyse arkadaşlar, bugün demek ki bir Sonic olduk. O zaman gidelim Sonic'in evinin oraya. Annesiyle babasıyla tanışalım. Nasıl olsa artık Sonic oldu böyle. Onlar beni tanımayacaklar. Artık Sonic'in annesi benim annem. Arkadaşlar bakın şimdi kasıma. Hı. Hı. Tamam neyse. Şimdi ilk olarak benim büyücünün yanına gitmem lazım ki beni neden böyle bir şey yaptı? Onun ağzını bunu kırmak istiyorum yani. Beni Sonic yapmış, şuna baksanıza. Ey, ey, ağlayacağım ya. Gerizekalı seni.
Sonic oldum ya. Çirkin Sonic. Aa, oo, ben uçabiliyordum. Ben neden böyle bir şey yapmadım önce? Aa, drift drift. Nerede lan büyücünün evi? Ana büyücü, büyü, neredeydi büyücünün evi? Böyle ölçersek belediye başkanının evinin oradaydı. En belediye başkanı. Gidip belediye başkanı şey yapmam lazım. <clears throat> Şimdi dur bir. Allah yağmur başladı, dur bir. Hop. Belediye başkanım. Selamünaleyküm, ben Sonic.
Oo Sonic'cim nasılsın, iyi misin? Vallahi ben de iyiyim. Ya Sonic sana bir şey söyleyeceğim. Ya sen bu Enes'i gördün mü ya? Vallahi bu şehirde en çok sevdiğim insan sensin, biliyorsun değil mi?
Bilmez olur muyum belediye başkanım? Tabi tabi. Yani Enes'i ben de sevmem aslında. Enes salan malın öndeydin yani. Bence Enes yani bu şehri hak etmiyor. Enes'i göndersek mi belediye başkanı? Beni yapalım savaşa. Olur mu?
Vallahi Sonic aklımda öyle bir şey var biliyor musun yani? Ee, yani Enes'ten artık bıktım. Vallahi bıktım. Artık yeter yani. Bu nedir ya? Her dakika dakika belli başkanım, belli başkanım. Ya Sonic ben bıktım çocuktan ya. Sonic ben seni var ya bu şehirde en çok sevdiğim insan sensin. Sonic bana bir elli elmas versene be. Borcum var da. Vallahi lazım oldu.
Allah belediye başkanım bende de yok. Her neyse görüşürüz belediye başkanım. Ulan sen var ya görüyorsun şimdi sen yaşlı moruk senin ben ağzını kırım. Tipe bak. Takmış bir de tacını kafasına, ağzını kıracağım ben dalga geçiyor ya. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Ana biz dağlara. Aha at. Oha. Hop. Hey. Aa. Atsın bilsene. Eee, gitmiyor. Senin Allah cezanı vermesin at. O zaman ben de eşeğe binerim. Eşekler. Hı. Ay bakalım hadi bakalım. Ee. Kaçmayın. Kaçmayın eşekler. Şuna bak ya, eşekler beni bizi sevmiyor. Var ya bu şehirden ayrılacağım ya. Eee, neredeydi oğlum bu Sonic'in evi? Büyücü neredeydi? Büyücü bulmam lazım. Beni niye böyle bir şey yaptı? Ahem, ahem. Bir konuşsam acaba bunlarla ya. Ahem. Ahem. Selamünaleyküm hanımefendi. Nasılsınız? İyi misiniz? Hanımefendi. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Hey! Beni görüyor musunuz? Bakın uçabiliyorum. Ha, hanımefendi nasılsınız? İyi misiniz? Bak. Siz iyi birine benziyorsunuz. Nasılsınız? İyi misiniz? Anlıyorum. Bunlar galiba dilsiz. Her neyse. Neredeydi bu büyücünün evi ya? Neredeydi ya? Neredeydi abi? Ben nerede bulacağım büyücünün evini ya? Allah Allah ya. Nereye yapar bu evini ya? Sığırın önüne gidin yani. Böyle bir... Aha, kızgın öğretmenin evin orada. Şimdi benim özel gücüm var ya. Hava aydınlansın. Adamı böyle. Aha buldum. Eee, lan duramıyorum. Lan duramıyorum. He durdum. Eee, oğlum ben buna şimdi nasıl aşağı ineceğim? Ana. Lan dur şu çatıya bir girelim. Hop tamam. Allah yemek yemek aldık. Dur bir. Heh tamam okey.
Allah. Tamamdır. Okey. Dur bir yavaş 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 yavaş. Allah. Allah düştük. Nerede lan büyücü? Lan büyücü Allah ceza. Büyücücüm selamünaleyküm canım kardeşim, nasılsın, iyi misin?
Oo Modern Bey hoş geldiniz. Beğendiniz mi? Sizi bugün Sonic yaptım. Ama bak neden sor niye yaptım? Bir sebebi var.
Neden yaptı? Seni de Allah cezanı versin. İnsan gider Rayman yapar, Enes Batur yapar. Gittin beni Sonic yaptın lan. Bırak lan. Sen de, sen de onlar gibisin be. Vay be. Su suratıma güldün ama arkamdan bıçakladın be. Seni gidi hain kostok.
Enes açıklayabilirim bak. Bana bunu Herobrine yaptırdı. Herobrine seni sevmediğini sen de biliyorsun. Ve bu yüzden yaptırdı. Vallahi benim için.
Aha öldü galiba. Aa, kaç kaç kaç. Öldü bu. Öldü bu. Her neyse arkadaşlar. <clears throat> Sonic'in evi neredeydi? Şimdi Sonic'in evi neredeydi? Sonic'in evi buradaydı. Gideceğim ve annemle babamla tanışacağım. Onların ellerinden öpeceğim. Babamdan para isteyeceğim. Babam biraz pintiye benziyor ama belki verir. <clears throat> Allah. Gene kaldım böyle. Duramıyorum. Ha tamam. Şöyle gidelim bir. Şöyle. Allah. Ee kaldım burada. Yardım edin. Burada var ya koşu yapılır ha. Neyse. Hop hop. Şöyle inelim bir aşağı. Hop hop hop. Aa bu ne lan böyle? Aynı ben. Ahem. Ahem. Ho bu ne yapıyor ya? Anne ne yapıyor ya? <laughs> Ya anne biraz geç kaldım. Trafik vardı da. Anne biraz geç kaldım. Trafik vardı da şehirde.
Evladım yalan söyleme. Bizim şehrimizde araba maraba yok. Ne yaptın? Hadi bakalım söyle bize, kızmayacağız. Enes de miydin? Ee, e, e. Hadi bakalım söyle.
Taliplerimi bekliyorum. bir seksen boy, zengin, mavi gözlü, sarışın bir güzel kızlar arkadaşlar. Talim bekliyorum. Ee, Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Instagram'ım Sonic. Hadi bakalım. <laughs> Şaka şaka. Ben sevgili mevgili istemiyorum anne. Ben evlenmeyeceğim anne. Vallahi bıktım ya. Ben bu dünyadan bıktım. Ben eğleneceğim, tozacağım, gezeceğim, edeceğim anne. Ha, evlenince ne oluyor anne? Evlenince ne oluyor?
Abo bey bey bu kafayı yemiş. Bunun kafalar gitmiş bey. En iyisi sen de konuş be, anlaşsın onunla. Eee şimdi hadi bey konuş, ben bir şey bulamadım.
Şimdi bak evladım, e, evlenmezsen e, soyunun devam edemez. Çünkü evlendiğin zaman çocukların olacak. Ve çocukların da senin soyadını taşıyacak. Cenna.
Baba. Baba. Baba buydu. Ben gidiyorum ya. Arkadaşlar bunlar nasıl bir ayarlar? Aç kapıyı. Tövbe bismillah ya, şuna bak. Annem desen evlenmemi istiyor. Babam desen ayakta uyuyor. Ha! Hı! Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi evime gitmek istiyorum. Bir dakika durun, çarpmazdım. Hop. Çarpmayacağım. Hop. Hop. Oh, tamam. Hop hop. Hadi bakalım. Şimdi ne yapalım? Siren kafa orada mı acaba? Gidip siren kafayla konuşayım. Hop. Siren kafa yok.
Acaba kızgın öğretmen orada mı? Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz be ya? Allah. Eee kızgın öğretmen de yok. Nerede lan bu kızgın öğretmen? Evet Allah. Evet Allah. Evet Allah dur be. Ee, tamam. Her neyse. Arkadaşlar bugün Sonic oldum. Çok sıkıcıydı. Annem benim eğlenmemi istiyordu. Babam desem ayakta uyuyor. Çok garip bir ailesi var Sonic'in. Eğer bu videonun devamını istiyorsanız bu videoya en az beş yüz like bekliyorum. beş yüz like sonra serinin devamı gelecek. Sizleri severim. Hoşçakalın ve haydi bakalım dansımızı edelim. Ama çıkalım, ama çıkalım, ama çıkalım, ama çıkalım.